Evet arkadaşlar, bugün böyle durma challenge yapacağız.
Aferin gel kardeşim benim ya.
Başlıyoruz. bir, iki, üç, duru.
İlk benden başlıyor.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki saniye.
Aynen öyle.
Şimdi bende bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi Ya video çekiyordum.
Kanka double attım orada ya. Siz ne yapıyorsunuz? Ya madem gitsene ya. Oğlum ne yirmi? Oğlum seni illa kaldırıp buradan atayım mı ya? Ya ne videosu oğlum ya? Bir git.